Değerli basın emekçileri, HDP'nin Türkiye demokrasisi için vazgeçilmez ve aynı zamanda bir umut adresi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Geçen hafta Türkiye'de siyasi bloklar arasında yaşanan gelişmeler bu gerçeği bir kez daha ispatladı. Çizilmiş çemberi aşamayan, resmi kodların ötesine geçemeyen ve en önemlisi de inkar zihniyetini aşamayan bu siyasetin Türkiye'ye bir hayrı yoktur. Bizler siyaseti diyalog, müzakere ve çözüm sanatı olarak görüyoruz. O yüzden siyasi partilerin birbirleriyle istişare halinde olması, birbirleriyle görüşmesi elbette önemli ve anlamlıdır. Ancak çerçevesini iktidarın belirlediği, kimin katılıp kimin katılamayacağını dahi milliyetçi dayatmaların belirlediği buluşmalar ülkelerin sorunlarına çözüm olmaz. Bu ülkenin sorunlarını derinleştirir. Bu ülkede kalıcı bir çözüm sürecini, kalıcı bir çözüm anlayışını elbette gerçekleştirmez. Bizler yani Halkların Demokratik Partisi bileşenleriyle, sosyalistlerle, demokrasiden yana olanlarla, Alevilerle ve demokratik İslam değerlerine inananlarla, emekçilerle, kadınlarla ve gençlerle ve en önemlisi sistem tarafından dışlanmış bütün kimliklere dayanan bir partiyiz. Bu yönüyle partimiz HDP benzeri olmayan ve Türkiye siyasetinde ezberleri bozan bir partidir. Bu çerçevede üçüncü seçenek olan Demokrasi İttifakı'nı sadece seçim için önemsemiyoruz. Bu ittifak Türkiye halkları için uzun bir yolculuğu planlıyoruz. Devletçi bloklar dışında üçüncü yolu temsil etmek, demokratik bir ülke hayalini halklar lehine gerçekleştirmek istiyoruz. Bu nedenle hangi ortak zeminde buluşabileceksek dostlarımızla, yoldaşlarımızla, müttefiklerimizle o zemini esas alıp yürüteceğiz. Amacımız tek bir vicdanlı muhalif bu ittifakın dışında kalmayacak tarihsel bir ittifakı hep birlikte kurmaktır. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak bu demokratik ittifakı kurmak için mücadele etmeye, çalışmalar yürütmeye devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, dün kabine toplantısı sonrası tekrardan toplumu kandırma ve oyalama açıklamalarında bulundu iktidar. Öncelikle söyleyelim, gelip geçici olan sizin iktidarınızdır. Krizin yaratan sizsiniz. Krizin sebebi de sizin yalana ve talana dayalı olan yönetim anlayışınızdır. Yani yönetememesi haliniz bu ülkede ekonomik krizi, bu ülkenin krizlerini her geçen gün daha da derinleştiriyor. Sizler enflasyon üstesinden gelemezsiniz çünkü enflasyonun sebebi sizlersiniz ve halkımız bunların farkında, halkımız bu konudaki gerekli cevabı sandıkta elbet size verecektir. Hal böyle olunca Vergiyi indirdik, işte indirdik gibi hamlelerle sorun çözümüne dönük olmadığını herkes biliyor. Bu hamlelerin soruna çözüm olmadığını, bu türden girişimlerin ne çarşı pazardaki gıdaya ne de mutfaktaki aşa yansımadığı ortada. Bu büyük kriz karşısında çözümler de köklü ve sonuç alıcı olmak zorunda. Bu nedenle palyatif çözümler sonuç vermez. Türkiye halkları büyük bir felaketle cebelleşmek zorunda. İktidar ülke kaynaklarını saraya, yandaşa ve savaşa akıtarak halkı yoksulluk, sefalet, açlık ve ölümle yüz yüze bırakıyor. Bir yanda elektrik faturalarına karşı protestolar, diğer yanda ise işçi ve emekçilerin emek mücadelesi yürüyor ve büyümeye de devam ediyor. İşçi ve emekçiler iktidarın sömürü çarkına karşı itiraz ediyorlar, seslerini yükseltiyorlar, grevlerini büyütüyorlar. Bakın, farklı iş yerleri ve iş kollarında halen 50'den fazla grev var. Peki işçiler ve emekçilerin talepleri ne? Talepler evlerine ekmek götürmek, kışın soğuğunda evlerin ısınması, çarşı pazarda el yakan fiyatlara karşı insanca yaşam ve en önemlisi de güvencesiz ve esnek çalışma saatlerine karşı insan onuruna yakışan bir çalışma, iş ve emek rejimi istiyorlar. Talepler gayet asgari talepler, meşru ve haklı taleplerdir. Emek mücadelesi ülkenin geleceğidir. Emeğini ve alın terini savunan, sömürü çarkına itiraz eden emekçiler polis şiddetine maruz kalıyor. Emekçiler ve işçiler işten atılma, şiddete maruz kalma, işsiz kalma tehditlerine rağmen direnmeye devam ediyorlar. Emekçilerin haklı talepleri bir an önce karşılanmalıdır. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak işçi direnişlerinde yer almaya, emekçi yoldaşlarımızın yanında onlarla omuz omuza mücadele etmeye ve destek olmaya devam edeceğiz. Onların talepleri bizlerin de talebidir. Bizler onlar için mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü bu ülkenin geleceği emek mücadelesinde, bu ülkenin geleceği işçi ve emekçiler için hakça ve adilane bir paylaşımın, çalışma koşullarının, insan onuruna yakışır bir çalışma koşullarının düzenlenmesiyle elbette olacaktır. Bizler bunun farkındayız. Bu nedenle de devam eden bütün grevlerde, alanlarda onlarla yan yana omuz omuza mücadele ettik. Her yerde il ve ilçe örgütlerimiz, yine her yerde vekil arkadaşlarımız direnen işçilerle, onlarla birlikte mücadele etti bugüne kadar ve bundan sonra da direnmeye devam edecektir.